Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu analizimizde 2020 yılı bilançosunu açıklayan Emlak Konut'un hem teknik hem temel analizini birlikte yapacağız. Analizlere başlamadan önce arkadaşlar kanalımızda şu anda 140'ın üzerinde hisse senedinin hem temel hem teknik analizleri bilançolar dahil edilerek yapıldı. Yukarıya koyuyorum, meraklısı izleyebilir. Aynı zamanda arkadaşlar Borsa İstanbul'da işlem yapan yatırım fonları hangi hisselere yöneldiklerini merak ediyorsanız fon fon tek tek biz bunları yaptık. Yukarıya koyuyorum, tıklayıp bundan sonra bir izleyin. Güzel bir bakış açısı katacaktır sizlere. Ve son olarak arkadaşlar bence de en önemlisi Borsa İstanbul'da işlem yapan 10 tane en başarılı yatırım fonunu tek bir videoda topladık. Toplam 4 milyar TL değerindeki bir tutarın hangi hisselerde olduğunu, nerelere giriş, nerelerden çıkış yaptığını merak ediyorsanız bunu da yukarıya koyuyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Emlak Konut'a baktığımız vakit yüzdesel bazda konuşuyorum arkadaşlar. Aktif büyümesi 3'ten 18'e, net kar büyümesi eksi 38'den artı 10'a, öz sermayesi 5.06'dan 5.63'e doğru çıkmış. Birazdan sektöre göre ucuz mu pahalı mı bakacağız arkadaşlar. Net satışlar büyümesi 44'ten eksi 19'a, aktif karlılık 3.39'dan 3.37'ye, brüt esas faaliyet kar marjı 27.40'dan 24.75'e, öz sermaye karlılığı 5.82'den 6'ya, yani geçen sene %5.8 büyümüş, bu sene de o büyümenin üstüne %6 koyarak yoluna devam ediyor. Brüt esas faaliyet kar marjı 27.40'dan 24.75'e. Cari oran 2.24, likit oran 0.72 kabul edilebilir seviyelerde arkadaşlar. Buradaki metriklerin ne manaya geldiğini merak ediyorsanız temel analiz eğitim setini yukarıya koyuyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Grafik bazlı bakalım bir de. FAVÖK bölü satış geliri 21.6'dan 17'ye, esas faaliyet kar marjı 21.1'den 16.4'e, net kar marjı 13.8'den 19'a, öz sermaye karlılığı 5.8'den 6.1'e, brüt esas faaliyet kar marjı 27.4'ten 24.7'ye. Peki emlak konut bulunduğu sektöre göre ucuz mu pahalı mı? Gayrimenkul sektörü arkadaşlar fiyat kazanç oranı 40, emlak konut 10. Piyasa değeri defter değeri tarafında gayrimenkul sektörü 2,5, emlak konut 0.6. Burada da ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Rakamlara bakalım. Net satışlar 5.6 milyar TL'den 4.5 milyar TL'ye doğru gerilemiş. Normaldir arkadaşlar, Covid sürecinde emlak konut yani gayrimenkul satışları yavaşladı, bu sebeptendir. Esas faaliyet kar zarar tarafı 1.2 milyar TL kardan 750 milyon karlarda. Ana ortaklık kar zarar tarafı 780 milyondan 860 milyona çıkmış. Öz kaynakları 13.7 milyar TL'den 14.5 milyar TL'ye çıkmış.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup zili açıp aynı zamanda Instagram'dan bizleri takip etmeniz neden önemli? Buradaki gördüğünüz şirketlerin bilançoları açıklanır açıklanmaz biz bunları hızlıca sisteme, kanala yüklüyoruz. Zili açarsanız ilk sizin haberiniz olur. Emlak Konut'a baktığımız vakit benim dikkatimi çeken borçluluğu %41'den %47'ye çıkmış. Borçluluk oranı %5 %6'lık bir borçluluğu artmış. Büyümesi de geçen seneye göre aynı bir büyüme sergilemiş. 5.82'den 6'lara çıkmış arkadaşlar. ROIC tarafına bakalım, 5.6'dan 3'lere doğru gerilemiş. Arkadaşlar Emlak Konut güzel bir bilanço açıklamış. Hafif gerilemeleri mevcut kar marjlarında, bunun sebebi de Covid sürecindeki gayrimenkul sektörünün negatif etkilenmesi. Lakin bu negatif etkiye rağmen Emlak Konut büyümesinde istikrarını devam ettirmiş, büyüyerek yoluna devam ediyor. Bu yüzden güzel bilanço açıkladığını, hisse senedi tarafına etkisini orta vadede sınırlı pozitif olarak yapacağını sizlere söyleyebilirim. Teknik analizine baktığımız vakit arkadaşlar şurada iki tane yatay piyasası var arkadaşlar. Bir de yukarı yükselen bir trend kanalı var arkadaşlar. Borsa İstanbul'daki yaşanan çekilmeden dolayı şöyle ciddi bir çekilme yapmış. Şu anda kendini yatay piyasa ikinci kanala attığını söyleyebilirim. Aşağıdaki desteklerinden sizlere bahsetmem gerekirse arkadaşlar 2.45, 2.42 destek ve de 2.43'te destek arkadaşlar. Şu anda bütün ortalamalarının üstünde. Buradaki yani 2.45 ile 2.42 ile 2.45 arası ciddi bir destek Emlak Konut tarafında, bilginiz olsun. Şu kanallara bakarsak 2.19, 2.41, 2.41, 2.60 bu kanalları da kontrol edebilirsiniz. Yani bu kanal aralıkları yatay piyasa arkadaşlar, bilginiz olsun. Ta ki kendini şuradaki yükselen kanala atarsa o zaman yükseliş trendinde olacağını söyleyebiliriz. Onu da sizlere iletim. Onlar da nedir? Yakın vadede 2.55 ve üzerinde kapanışlar yaparak 2.60'ların üstünde tutunmaya başlarsa kendini şu kanalın içine atar. Orada takip etmenizi öneririm. Orta vadede pozitif bir fiyatlama yapacağını öngörmekteyim kendi tarafımda şahsi görüşüm olarak. Momentum tarafı da arkadaşlar baktığımız vakit şu anda pozitife dönmek için kendini zorladığını söyleyebiliriz. Onu söyleyeyim. Yakın vadede pozitife dönmesiyle kendini yükselen kanalın içine atabilir. Bunları söyleyeyim. Sonuç olarak arkadaşlar temel analiz tarafı, bilanço tarafı güzel bilanço, sınırlı pozitif etki yapacağını, teknik tarafta ise kendini toplayan pozitiften negatife kendini üst yatay kanalına geçirmiş. Yükseliş trendi olan kanala atması için de mümkün seviyelerde olduğunu söyledim. Direnç desteklerini sizlere ilettim. Kanal aralıklarında sizlere söyledim. Momentumun da pozitife dönmek üzere olduğunu, dönmesiyle birlikte kendini şu trendin içine atabileceğini sizlere söyledim arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup zili açın. Fırsatları kaçırmayın. Instagram'da da büyüyen, genişleyen bir aileyiz. Instagram'a da sizleri bekleriz. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Benim kişisel şahsi analizlerimdir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın.